Merhabalar, ben Murat Ünlü, emekli bir yarbayım, inşaat mühendisiyim aynı zamanda. elli üç yaşındayım. üç yıl aşkın zamandır da kendi markamla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde ediyorum. Benim gibi eminim ki e-ticarete başlamak isteyen birçok insan korku içerisinde, acaba yapabilir miyim diye. Aynı korkuları ben de yaşadım başlarken. Ve sistem anlatıldığında sistemin ne kadar kolay olduğunu, bunu benim yaptığım gibi herkesin de yapabileceğini gördüm. Ve bu başlangıçtan itibaren adım adım sistemde verilen ücretsiz eğitimlerle kendimi geliştirdim. Ve şu anda zevkle bir e, ticaret yapıyorum. Bir işten zevk alıyorsanız zaten o işi başaramama gibi şansınız yok. Ben de evimde bir cep telefonu, bir bilgisayarla sadece interneti internet e, vasıtasıyla, sosyal medya vasıtasıyla müşterilerime ulaşıyorum, satış yapıyorum ve kazanç elde ediyorum. Ve bunu yaparken de gerçekten mutluyum. Eğer e-ticarete başlamak istiyorsanız e, bu platform gerçekten doğru bir platform. Herkese tavsiye ederim.